Merhaba sevgili öğrenciler. Madde ünitesine periyodik cetvel ile giriş yapacağız. Periyodik sistemin tarihçesine baktığımızda elementler ilk defa bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında John Dobereiner tarafından üçerli gruplara ayrılarak bir sistem oluşturulmuş. Daha sonraki yıllarda yeni elementlerin keşfi ile Mendeleyev tarafından bin sekiz yüz altmış dokuz yılında artan atom kütlelerine göre yeni bir gruplandırma yapılmış. Ancak bin dokuz yüz on üçte Henry Moseley doğru atom numaralarını tespit ettikten sonra periyodik cetveldeki elementleri artan atom numaralarına göre sınıflandırarak günümüzdeki son şeklini vermiştir. Periyodik cetvelin özelliklerine bakacak olursak artan atom numaralarına göre sıralandığını ve benzer fiziksel kimyasal özelliklerine göre periyodik olarak tekrarlandığını söylemiştik. Artan atom numaralarına göre mesela hidrojen bir, helyum iki, lityum üç, berilyum dört bu şekilde ilerliyor arkadaşlar ve periyodik tablodaki yatay gruplara periyot deniyor. Dikey gruplara ise grup adını veriyoruz. Yatay sıralara periyot, dikey sütunlara grup diyoruz. Toplam bizim yedi tane periyodumuz var arkadaşlar. Yatay sıramız var. Toplam on sekiz tane de grubumuz var. Bunlardan sekiz tanesi A grubunu oluşturuyor. Bu şekilde sekiz A'ya kadar ilerliyor. Ve on tane de B grubumuz var arkadaşlar. Yani yedi tane periyot, on sekiz tane grup bulunmakta periyodik tabloda. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre gruplandırılmıştı. Bunu söyledik. Ve genellikle kimyasal özellikleri birbirine benzer olan elementler alt alta yer alıyor. Nötr haldeki atomların son yörüngesindeki elektron dizilimine bakarak biz periyodik sistemdeki yerini bulabiliyoruz. Peki nötr atom demek ne demekti? yedinci sınıfta bunu öğrenmiştik. Nötr atom elektron alışverişi yapmayan, proton sayısı elektron sayısına eşit olan atoma biz nötr atom diyorduk. Şimdi bir elementin periyodik cetveldeki yerini birlikte bulalım. Bize diyor ki nötr haldeki bir element atomunun elektron dağılımındaki katman sayısı o elementin periyot numarasını veriyor. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Mesela magnezyumu alalım. Magnezyumun proton sayısı on iki ve sol alt köşeye yazılıyor. Aynı zamanda bu onun atom numarasını da göstermekte. Elektron dağılımını yaparsak ilk katmana her zaman iki elektron geliyor. İkinci katmana sekiz elektron geliyor ve toplam on oldu. iki tane kaldı. Üçüncü katmanda da iki elektronu bulunuyor. Buradaki katman sayısı bir atomun periyot numarasını veriyor dedik. O zaman bu üçüncü periyotta, yani üçüncü periyotta yer alıyor. Ee, son katmandaki elektron sayısı ise bize grup numarasını veriyor dedik. Son katmanda iki tane elektronu var. Bu yüzden iki A grubunda yer alıyor. Hemen bakalım. Üçüncü periyot bir, iki, üçüncü periyot bir A, iki A grubunda bulunan magnezyumun yerini belirlemiş olduk. Başka bir tane daha yapalım. Mesela herhangi bir elementi versin bize. Grup numarası, pro-, proton sayısı on olsun. Elektron dağılımını yaptığımızda iki, sekiz. Katman sayısı bize periyodunu veriyordu. O zaman bu ikinci periyot. Son katmandaki değerlik elektron sayısı ise bize grubunu veriyordu. Yani sekiz A grubunda. sekiz A grubuna hemen bakacak olursak sekiz A grubu burası. sekiz A grubu ikinci periyot bir, ikinci periyotta neon elementi bulunuyor. O zaman bizim X elementimiz neon elementidir arkadaşlar. Periyodik cetvelde elementleri metaller, ametaller, yarı metaller olmak üzere üç grupta inceliyoruz. Metallerin genel özelliklerine bakacak olursak oda sıcaklığında civa hariç tüm metaller katı halde bulunuyor. Çünkü civa oda sıcaklığında yirmi beş santigrat derecede sıvı halde bulunan tek metaldir. Metallerin yüzeyleri parlaktır. Gümüş, altın gibi düşünebiliriz. İşlenebilir özellikte olduklarından dolayı tel ve levha haline getirilebilirler. Yani şekil verilebilirler. Bu yüzden e, mücevherlerin, tencerelerin e, çoğu metallerden yapılıyor. Kırılgan olmadıklarından ve kolay şekil alabildiklerinden dolayı. Elektriği ve ısıyı iyi iletiyorlar. Bu yüzden elektrik kablolarının içerisinde e, elektrik iletkenliği iyi olan bakır tel kullanılıyor. Kendi aralarında bileşik oluşturamazlar. Çünkü biliyoruz ki metaller e, genelde e, tepkimelerde pozitif değerli kalırlar ve elektron verme eğilimindedirler. Kendi aralarında bileşik oluşturamaz. Yalnız iki metalin e, karışımıyla oluşan alaşım var arkadaşlar. Alaşımlarda iki farklı metalin karıştırılmasıyla oluşuyor. Yalnız bunların arasında elektron alışverişi yok. Ametallerin özelliklerine bakacak olursak metal olmayan grup oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde olabiliyorlar. Yüzeyleri metallerin tam tersine mat görünümlüdür ve kırılgandırlar. Şekil verilemez, işlenemezler, tel ve levha haline getirilemezler. Isı ve elektriği iyi iletmezler.
Kendi aralarında da bileşik oluşturabilirler. Ametaller elektron alma eğilimindedirler ve elektronu ortaklaşa kullanarak kendi aralarında bileşik oluştururlar arkadaşlar. Karbon ve hidrojen ametallere örnek olarak verilebilir. Yarı metallerin özelliklerine bakacak olursak, oda sıcaklığında katı halde bulunuyorlar. Parlak veya mat görünümlü olabilirler. Kırılgan değillerdir. Bu yüzden işlenebiliyorlar. Isı ve elektriği metallere göre daha az, ametallerden çok daha iyi iletiyorlar. Yani yarı metaller metal ve ametallerin karışık özelliklerini gösteriyorlar. Silisyum bir yarı metal örneğidir arkadaşlar. Soy gazların genel özelliklerine bakabilirsek, aslında soy gazlar ametallerin özel bir grubudur. Doğada kararlı yapıda olan tek atomlu gaz halinde bulunuyorlar. Değerlik elektron sayıları, yani son katmanlarındaki elektron sayısı sekizdir. Ee, tam dolu olduğu için elektronları, bu yüzden kimseyle elektron alışverişi yapmazlar, kararlı halde bulunurlar. Ee, soy gazlar periyodik cetvelde sekiz A grubunda yer alırlar. sekiz A grubunda yer alan helyum, neon, argon gibi elementler soy gaz grubundadır. Maddedeki fiziksel kimyasal değişimlere bakacak olursak, fiziksel değişim maddenin dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir. Maddenin şekli, büyüklüğü, görünüm gibi özelliklerinin değişmesidir. Kağıdın parçalanması, mumun erimesi e, gibi değişimler, kesme, koparma, yırtma, ezme, kırma, çözülme gibi değişimler, bu, suyun buharlaşması, özellikle hal değişimlerinin tamamı fiziksel değişimdir arkadaşlar. Maddede kimyasal değişim ise fiziksel değişimin yanı sıra maddenin iç yapısı da kimliğinde de meydana gelen değişimlerdir. Ve kimyasal değişim sonucu maddenin kimliği değiştiği için yeni maddeler oluşur arkadaşlar. Yanma, çürüme, pişme, küflenme gibi olaylar, fotosentez, solunum, sindirim, mayalanma, paslanma, e, renk değişimi, çökelti oluşumu ya da gaz çıkışı gibi olaylar kimyasal değişimdir. Bu olaylar olurken maddelerin atomları arasındaki bağlar kırılır ve yeni bağlar oluşur. Bunun sonucunda da madde kimliğini değiştirmiş olur. Kimyasal tepkimeler, e, maddelerin molekül yapılarının değişmesi, yeni maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime denmektedir. Kimyasal tepkimede atom ya da moleküller arasındaki bağlar değişir ancak atomların yapısı değişmez. Kimyasal değişmeler kimyasal tepkime olarak ifade edilmektedir. Kimyasal tepkimelerde kullanılan okun yönü çok önemlidir. E, çünkü sol taraftakilere tepkimeye girenler, Sağ taraftakine ise tepkimeden çıkanlar denilmektedir. Tepkimeye girenler kısmındaki maddeler kullanılacağı için bunların miktarı azalırken çıkanlar yani oluşan ürünlerin ise miktarı artar. Kimyasal tepkimelerde en önemlisi kütlenin korunumudur. Çünkü tepkimeye girenlerin atom sayıları ve atom cinsleri ürünlerin atom sayıları ve atom cinslerine her zaman eşit olmak zorunda. Ee, burada tepkimeye giren iki çeşit atom var. Burada da iki çeşit atomun çıktığını görüyoruz. Mavi ve pembe renkli atomlar girmiş. Mavi ve pembe renk içeren yeni ürünler oluşmuş. Ayrıca tepkimeye giren maddelerin atom sayıları da korunmuş. Burada dört tane mavi, iki tane pembe atom, toplam altı atom varken burada da toplam altı atom bulunmakta. Yani atom çeşidi ve atom sayısı karşılıklı olarak korunmasına biz kütlenin korunumu diyoruz. Bu grafikteki soruya bakacak olursak denklemini yazmamızı istemişler. Bir defa e, yeşil olan A, pembe olan C, mavi olan ise B maddesi. Burada miktarı azalanlar tepkimeye girenlerdi. O zaman B ve C maddeleri kullanılmış. B artı C'yi okun sol tarafına yazıyoruz. Oluşan ise A maddesi olduğu için A maddesini de ürünler kısmına yazıyoruz. Ve kütle korunmuş mu buna bir bakalım. B maddesi üçte başlamış, sıfırda bitmiş. Yani B maddesinden üç tane alınmış. C maddesi dörtte başlamış, sıfırda bitmiş. Yani C maddesinden dört tane alınmış. Toplam yedi tane madde kullanılmış. Oluşan A maddesi de yedidir arkadaşlar. Ve biz buradan kütlenin korunduğunu görebiliyoruz. B ve C tamamen tükendiği için ürünler kısmına B ve C'yi yazmıyoruz arkadaşlar. Ve A maddesi yedi tane oluştuğu için yedi tane yazıyoruz. Asitler ve genel özelliklerine bakalım. Asitlerin tatları ekşidir. Sulu çözeltilerine H artı yani hidrojen iyonu verirler ve elektrik akımını iyi iletirler. P H değeri yediden küçüktür. P H metreye bakacak olursak sıfır ile on dört arasında değer alıyordu. yedi nötrdü. sıfır ile yedi arası asit. yedi ile on dört arası bazdır arkadaşlar. Ee, yediden sıfıra gittikçe asitlik artar. yediden on dörde gittikçe ise bazik değer artar arkadaşlar. Yani asitler sıfır ile yedi arasında pH'e sahiplerdir. Mavi turnusol kağıdını kırmızı renge dönüştürürler. Ayıraç olarak kullanılırsa metal ve mermerlere etki eder asitler. Mesela buradaki örneklere bakacak olursak yoğurtta bulunan asit laktik asit arkadaşlar.
Portakalda bulunan asit, turunçgillerde bulunan asit, sitrik asit. Çilekte bulunan asit, folik asittir. Peki bizim kuvvetli asitlerimiz hangileri? Kuvvetli asitlere bakacak olursak H iki S O dört yani sülfürik asit, bunun halk arasındaki diğer ismi zaç yağı. H N O üç nitrik asit, e, halk arasındaki ismi kezzap. Diğeri ise H C L hidroklorik asit yani tuz ruhu arkadaşlar. Bunlar en kuvvetli asitlerdir. Bazlar ve özelliklerine bakacak olursak bazların tadı acıdır. Sulu çözeltilerinde ele kayganlık hissi verir. Bu yüzden e, sabun, deterjanlar e, bazdır. Diş macunu, kabartma tozu, çikolata, acı biber de baz özellik gösteren maddelerdir. Sulu çözeltilerine O H eksi yani hidroksit iyonu verir arkadaşlar. Elektrik akımı bazlar da asitler gibi e, sulu çözeltilerinde elektriği iyi iletir. Çünkü içerisinde iyon bulunuyor. P H değeri ise yediden büyüktür. Yani P H metrede yedi ile on dört arasında değer alırlar. E, ayıraçlarına baktığımızda kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürürler. Cam ve porselene etki ederler. Asitler metallere etki ediyordu. Bu yüzden asitler cam kaplarda saklanır. Cama bazlar etki ettiği için, deterjanlar da baz olduğu için bulaşık makinesinde yıkanan e, bulaşıkların, bardakların ya da tabakların üzerindeki e, çiçeklerin, desenlerin bir süre sonra kaybolduğunu bazların porselene etki etmesinden, cama etki etmesinden çıkartabiliriz. Peki baktığımızda baz özellik gösteren maddelere bakalım. N H üç susuz bazdır. Sulu çözeltilerine O H eksi yani hidroksit iyonu verir. Bunun diğer ismi amonyaktır arkadaşlar. Diğeri ise sodyum hidroksit, e, halk arasında sut kostik diye kısaltılır. Diğeri ise potasyum hidroksit, e, potas kostik diye kısaltılır. Bunlar kuvvetli e, bazlarımızdır. Bir diğeri ise kalsiyum hidroksit yani sönmüş kireç.
Kuvvetli bazlarımız arasında yer alıyor. Ee, bunlar bazlarımızdı. Bir de e, asit yağmurlarından bahsetmek istiyorum. Karbondioksit de asit özellikte bir gazdır. Sulu çözeltilerine H artı iyonu verir. Bu nedenle e, atmosferdeki kirli gazların oranı arttıkça, karbondioksit oranı, azot dioksit, kükürt dioksit oranı arttıkça su ile birleştiğinde, yağmur damlalarıyla birleştiğinde kuvvetli asitlere dönüşürler ve asit yağmurları şeklinde yeryüzüne geri inerler.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.